Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Damla.
Ben Defne.
Bugün sizlerle beraber slime yapacağız.
Slime yapacağız.
Arkadaşlar fakat biz bunların içine tıraş köpüğü, e, şampuan gibi şeyler katmayacağız. Çünkü öyle slime'lar daha çok zararlı oluyor. Biz onun yerine yapıştırıcı ve de renk vermek için tahta kalemleri kullanacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu bizim ilk slime yapışımız. Umarım güzel olur.
Şunu çıkar. Arkadaşlar bunlar şöyle oluyor. Şunları çıkartıp dökmeniz daha hızlı olur. Evet arkadaşlar, ben çıkarttım. Hepsini çıkartıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, açtık ve geldik.
Arkadaşlar geldik.
Şimdi tek tek birer birer tane mi yapalım?
Şimdi hemen kaplarımıza. İlk baş bence bir birer birer tane yapalım. Az oluyorsa.
Olmadı başka bir slime videosu çekeriz. Bunlar fazla. Evet arkadaşlar, hepsini döküyoruz. Birazcık bekle.
Arkadaşlar birazcık bekleyeceğiz de benimki daha kalmadı. Tamam anne. Zaten arkadaşlar kusura bakmayın annem.
Tamam arkadaşlar, bir tane kullandık. Diğer. Tamam.
<laughs> Neyse arkadaşlar, annemin dediği için kusura bakmayın.
Şunu kapat.
Ama şimdi bir o bizim annemiz, <laughs> ne yapabiliriz ki?
Evet arkadaşlar, birazcık karıştırıyoruz.
Ki şeki, e, hafif slime olacağını anlasın.
Ve o yüzden yani bazı izlediğim bazı videolarda karıştırıyorlardı. Ben o yüzden karıştıralım dedim.
Arkadaşlar bu arada e, yakında bir videomuz daha gelecek. Okullar açıldığı için e, okul malzemelerimizi de yani onun gibi bir video yapacağız.
Okul çantamda ne var? O tarz
Umarım olur.
Ben borak suyu ekleyeyim. Azar azar ekleyeceğim arkadaşlar ilk baş. Bu çünkü çabuk olan bir şey. Hemen şekil almaya da başladı. Güzel.
Arkadaşlar bu arada e, yorumlara en çok sevdiğiniz slime türünü yazarsanız çok ama çok mutlu oluruz. Biz de e, böyle slime videoları yapmaya çalışacağız. Çok güzel olacak mı? Hiçbir fikrimiz yok.
Arkadaşlar aldığım markette ben eskiden yani geçen sene şey yapardım. Hmm, Okula okula giderken markete uğrardım. Bu yapıştırıcıyı alırdım. E, okulda da yapardım.
Arkadaşlarımız da bunları, bunun gibi slime'ları onlara vermemiz için e, bize para verirlerdi. Biz paralarını kabul etmezdik. Sadece tutkal alma paralarını alırdık ve onlara güzel bir slime yapardık.
Benimki hala yapışıyor.
Tabii bunu e, annem babam hiçbirisi bilmiyordu. Biz e, kendi kafamıza göre yaptık. Sonra annem bizi yakaladı ama hiç kızmadı. Çünkü o da küçükken böyle şeyler yaparmış.
Boraks çünkü her yaşta var.
Yani.
Temizlik malzemesi olduğu için tutkal da vardı diye düşünüyoruz o zamanlarda.
Annem böyle şeyler yaparmış derken o slime yapmazmış. Arkadaşlarına e, kağıttan bir şeyler yaparmış. Ki sadece kağıt parasını alırmış. Yani bunu benzer durumlar siz de yaşamışsınızdır.
O zamanlar tabii çok o zamanlar tabii kağıtlar çok değerliydi. Sert olmamasınız arkadaşlar, dikkat ediniz. Evet arkadaşlar, benimki oldu. Gördüğünüz üzere. Çok pufidik oldu ve çok tatlış oldu. Ben yine de bunu bir tane daha ekleyeceğim. Şöyle koyayım.
Arkadaşlar bu arada e, eğer e, slime yaptığınızda <laughs> slime yaptığınızda elinize yapışıyorsa elinize krem sürün.
Ben,
Böylece hiç yapışmaz.
ben şu an krem sürmedim arkadaşlar elime.
Benimki hala yapışıyor ama sert olmaya başladı. Arkadaşlar bu arada uzun süredir video atamıyoruz. Çünkü biz köydeydik. Annem İstanbul'daydı.
Evet arkadaşlar, benimki oldu.
Onun
Bir tane oldu. Arkadaşlar ben bunu tabii ki de rengini çevireceğim. Başka bir renk yapacağım.
yani beyaz slime'lar güzel olur. Bu arada benimkiler de oldu. Fakat biz renkli istiyoruz. Arkadaşlar bunlar bizim yaptığımız ilk slime'lar değil. Sizinle beraber yaptığımız ilk slime'lar.
Tabii.
Arkadaşlar.
Slime'larımız hazır. Ee, ilk baş sen böyle koy. Bir de böyle çıt çıt diye ses çıkar.
Tamam. Herkes sessiz olsun.
Ekran başındaki izleyicilerimiz lütfen birazcık sesini olur. Sesler çok güzel, hoş olur.
<laughs> Olmadı. Ha benimki olmuyor. Hala herhalde boraksı var. Slime videosu gibi oldu arkadaşlar bakın.
Makyaj videosu. Evet arkadaşlar. Birazcık sen benimkinden ben onu güzelleştireyim. Arkadaşlar ben burada uzun zamandır slime yapıyorum. Damla'dan daha uzun zamandır yapıyorum. Ben o yüzden yani kötüleşince ne yapmayı biliyorum.
Ya daha iyi biliyor diyelim.
Arkadaşlar bu arada şu an çok ama çok küçük bir aileyiz. on dokuz kişi falanız. En son baktığımda öyleydik. Umarım gelişiriz. Umarım beraber oluruz. Bu arada arkadaşlar yorumlara e, izlediğiniz, sevdiğiniz YouTuber'ların ismini de yazarsınız.
Ya biz
Umarım bir gün.
biz de onların içeriklerine dikkat ederek biz de öyle şeyler yapmaya özen gösterebiliriz beğendiğiniz tarzlarda.
Çoğunlukla zaten arkadaşlar şu an çok az da videomuz var. Çok şey olmuyor. Ama umarım bir gün biz de onlar gibi büyük bir büyük olabiliriz. Şimdi değiştirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi renklendireceğiz. Açalım. Aç. Beynizi koy. Ben bu renk istiyorum arkadaşlar. Tamam sen al. Ben mavi yaparım. Mavi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar israf falan da etmiyoruz kalemleri. Bunlar zaten ölmüş, bitmiş.
Arkadaşlar bu arada YouTube'da bir video var. Onu da size paylaşayım. Tahta kalemlerinizin ucu bitmişse şuraya bantla ip bağlayın ve havada sallayın. Burada kalan mürekkebi tabii kaldıysa buraya geçiyor. Bunu da denemeyi unutmayın. Arkadaşlar bitmiş, bitmiş dedik ve gerçekten bitmiş. Ben de beş dakika sonra bu yöntemi uygulayacağım sanırım.
Aa, bitmiş, renklendirmeyeceğim.
O zaman arkadaşlar biz de onlar gibi yapalım.
Aa yok yok, bende keçeli kalem var. Bunu da yapalım.
Ya ben de bunun rengi yok. Ben biraz daha bunu deneyeyim. Ama ben bu renkte olmasını istiyorum. O yüzden yapacağım. Al sen <laughs> yap öyle.
Zaten gri olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük renklerde de hemen beliriyor. Ama belki karıştır, belki olur çünkü olabiliyor. Bak az koydum ama oldu. Hemen.
Belki. Arkadaşlar ip aradım da ipi bulamadım. Bant var ama onu bulamadım.
Gri oldu arkadaşlar benimki.
Benimki pek olmayacak gibi hissediyorum.
Kötü ister kötü şeyler getirirmiş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi renklenmedi. O yüzden şimdi durduruyoruz ve keçeli kalemlerimizin mürekkebini getiriyoruz. Arkadaşlar o yöntemi yapacaktık ama evde ip bulamadık. En son ablamın ablam o ipleri ne için kullanmıştım sınıfta?
Ör, halı örgü.
Halı örgüsü yaptığında bitmiş. O yüzden biz de başka kalem çıkardık. Bu fosforlu kalemler gibi.
Kullanma çok hemen bitiyor ucuzu.
Benimki arkadaşlar istediğim gibi gri oldu. Şöyle göstereyim. Çok güzel. En sevdiğim renkim bir şey artık.
Ha ben
Seni çok seviyorum küçük slime.
Arkadaşlar umarım diğer zamanlarda böyle buna benzer slime videoları göreceksiniz.
Arkadaşlar çok güzel. Aa, benim suratımı görüyor musunuz?
Arkadaşlar ben de kar mavisi, yani bulutların rengi gibi yapmaya çalışıyorum. Ne çok beyaz ne de çok mavi yapacağım.
Tamam yeter.
Evet, tam istediğim kıvama geldi. Görüyor musunuz? Aa, bölündü. Yırtıldı. Biz buna bozuk slime diyebiliriz.
Yo, demeyebiliriz.
Şöyle göstereyim.
Ver bir bana, ver.
Bırak. Arkadaşlar. Şimdi ben bunu genişleteceğim.
Benimki çok hoş oldu arkadaşlar, ciddiyim, çok hoş. Wow, seninki de çok hoşuma gitti.
Çık çık çık. Şimdi herkes sussun. Evet arkadaşlar, yüzde yüz oldu.
Organik.
<laughs> Organic slime. Ama her slime'da olduğu gibi biz de yapıştırıcı kullandık. Neyse arkadaşlar, bu
Organik hiçbir şey slime olmuyor arkadaşlar bence. Çünkü deniyorum ben evde.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik ve bence yeteri kadar uzun oldu.
Normal.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.